シガレットですね。あの、その、その、その、あの、呪物を買うと、その、ま、買うと、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、その、 Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bağımlılık yapıcı maddeler arasında en sık kullanılan tütün ürünleri maalesef. Tütün ürünleri kanser başta olmak üzere kalp damar hastalıkları, akciğer hastalıkları, kuah gibi önlenebilir ve ölümcül nedenler arasında birinci sırada yer almaktadır risk faktörleri arasında. Biz de bunları önlemek amacıyla, bu vatandaşlarımızı bundan korumak amacıyla ilimizde tütün denetimleri yapmaktayız. Yılda yaklaşık 8 milyondan fazla insan maalesef tütün ürünleri kullanımı yüzünden hayatını kaybetmekte dünyada. Bunun 7 milyon civarı direkt doğrudan sigara kullanımına bağlı iken 1.2'den fazla, 1.2 milyondan daha fazla insan da maalesef pasif etkilenim nedeniyle Pasif içicilik nedeniyle sigara dumanına maruz kalma nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Biz de yani başta tüm vatandaşlarımızın, tüm insanların tabii ki sigara kullanmaması, ama en azından hiç kullanmayan insanların da bundan etkilenmemesi amacıyla ilimizde işletmelerimize denetimler yapıyoruz. 4207 sayılı 2009 yılında yayınlanan kanun kapsamında denetimlerimiz devam ediyor. Biz şu an İlimizde e, çapraz denetimlere başladık. İlçeler arası ve iller arası çapraz denetimler yapılmaktadır. Buradaki amaç aslında e, personelimizin bilinirliğini azaltmak. E, uğrayacakları, uğrayabilecekleri baskıları azaltmak. Ve denetimin kalitesini, etkinliğini arttırmak buradaki temel amaç. E, bu ay e, iller arası çapraz denetimde Hakkari ve Kars illeriyle eşleştik. Bizden ikişer arkadaş e, o illere gittiler. E, üç gün boyunca denetimler yapacaklar. İlimizde de yine e, Hakkari ve Kars illerinden gelen arkadaşlarımız şu an e, emniyet ekiplerimizle beraber sahadalar denetimlerini yapıyorlar. E, amacımız tamamen e, dumansız bir hava sahası sağlamak, insanların sigara ve e, sigara ürünleri gibi tütün ürünleri gibi e, zararlı alışkanlıklardan korumak. <laughs>